Ucuzmuş valla.
Benim R6 650 miydi?
Evet, videoda.
Ben 450 diye biliyorum ya.
Tamam. Ben teker yapmıyorum bir süre daha böyle devam.
Ucuzmuş o zaman ya. Ben daha pahalı diye biliyorum.
Teker yapmıyorum. Yok. Bir süre daha teker yapmadan gezerim.
Balat alsana.
Oğlum MHD 30 lira.
Ben 15 liraya alıyorum MCX'i.
Öyle öyle. Biz geçmeyecek. Biz düşelim diye şey yapıyor.
Ben valla şunu vereceğim işte, haftaya MT7 alıyorum inşallah. Şunu vereceğim. Bir tane MCX alacağım.
Evet Kaan'cığım sorsana.
Ben kafam rahat abi MCX'te. İstediğim her şeyi yapıyorum. Düşüyorum. Düşüyorum bir de ben tekme atıyorum.
Bunda düştün işin içinden çıkamıyorum abi. Benim biliyorsun hayalimdi.
Kanalınız falan mı var abi?
Kendi kendine yapıyor bir şeyler.
Siyah daha güzel değil mi?
<laughs> Yani.
Bunlar hepsi aynı değil mi?
Hepsi güzel yani ona bakılırsa.
Modelleri farklı.
250 yazıyor, 25 yazıyor.
17 küsürdü.
Şunlar falan çok güzel ya. İşte.
Bir ara
Şimdi
aldım ben o yani benim başımı yedi o ya.
abi bu motor senin mi?
Çok zarar ettim ben o motordan.
Evet.
Satarken 4000 lira zararla sattım.
Motorun markası ne?
Yeni
<laughs>
Motor
çekiyorsun ama.
Yamaha R25.
gitti onun. Krank mrank işte.
R25.
Egzantriğini kırdım ben.
Hepsi öyle o zaman.
Evet.
Bak şöyle yapacağız.
Onu kırınca içeriği dağıttım. Ondan sonra
Evet, motorumuz burada.
verdim geçti, soğudum.
Şu anda tanıtacağımız motor Yamaha R25
Biliyorum ben motor açıldı mı soğurum. Verdim. 6 aydır falan
R25. R25.
250'lik R25 diye geçiyor.
yoktu işte.
Sahibi burada.
MC ile
Abisi peki bu motor hakkında bize hızlıca bilgi verir misin kısaca?
Donanısında deniyordum ya.
Motor manas gidiyordum 500 lira veriyordum, bitiyordu.
250 cc yani 46 beygir. Şehir içi bir motor.
Yani ben bir de onu 250'lik yaptım en son Sattın onu.
Yakıtı şehir içine göre az yani. 45-50 kuruş falan yakıyor. Yani tam bir şehir içi motoru.
Enes'e verdim. Enes de geçenlerde sattı işte.
Evet. Çok güzel görünüyor.
Ben onu 250'lik yaptım.
Peki şu
5. viteste ben tekeri aldım yani bir daha. <clears throat> 70 ile gidiyorum ya 80'le böyle.
Kaan Tuna'yı da çekelim.
Bir çekiyordum.
Kaan Tuna burada. Evet.
<laughs>
Şu motorun sahibine soralım peki.
Berkay.
Burada abimiz. Hanginiz?
Benimki mi onunki mi? Siyah.
Siyah olan hangisi?
Benim.
Abi senin motorun özellikleri nedir?
Standart aynı R25 çift silindir 250 makine.
Çift silindir. Hepsi aynı mı bunların?
Evet.
Aynı üçü de aynı.
Sadece model yılları.
Model yılları farklı.
Bir de renk veriyor.
Peki bizim nitrocu arkadaşlar burada. Nitrocu arkadaşlar genelde bizim arabalara soruyorlar. Abi kaç basıyor bu? Evet.
Yani en fazla 198'i görür.
198.
Aynı.
Aynı şey.
Yok mu arttıran?
Yani fabrika çıkışlı orijinal stok haliyle görebileceği hız o.
250 olduğu için
Hatta 194 diyebiliriz.
194. Çift silindirli öyle mi?
yani 600 cc olsa o daha fazla görür.
Ama rahatlıkla gidebileceğiniz hız bandı da işte 160-170.
O değil de trafik polisleri dolanmıyor.
Burada biraz. Bak şeyde de vardı. Maç mı vardı bir şey mi vardı?
Polis abimiz kaçtı.
Orada da biz de maşallah iyi cesaretli bu tekerleri.
O köşede de bekleyen bir tane polis abimiz var. O yüzden şu anda dinlenmedeyiz.
Bak bir tane daha geldi. Bunlar bizim kıstıracağı.
Gelsin yani.
Az sonra Bir motorcu abimiz daha var ama o pek ilgilenmedi.
Araç ne abi sizdeki?
Nasıl bir alsana. Bir şeye bakacağım.
Neye bakacağım?
Gel de şöyle bak.
Zayıf kanka dedi. Dikkat et.
Var mıydı?
Kafayı büküyor bak. Bunlar böyle mi çevirecek? Buna mı çevirecek? Kafayı büküyor şöyle. Kafayı büküyor. Oğlum senin gibi de sonra ya.